Şimdi biraz sözde iyi insanlardan bahsedeceğim. Bir önceki videoyu çekmeye başlamışken bu konuya da değinmek istedim. Şimdi <clears throat> toplumumuz sözde iyi insanlardan oluşuyor. Çünkü toplum salak ve gerizekalı. Bu konu beni böyle çok sinirlendiren bir konu. Şimdi adam çıkıyor, diyor ki mesela az önce bir önceki videoda söylediğim gibi diyor ki ben diyor işte çocuğumu diyor işte böyle, bu şekilde yetiştiriyorum. İşte pembe giydiriyorum erkeğime, erkek çocuğuma. Kızıma da diyor mavi, ben böyle şeyler umursamıyorum. Değil mi? Bak yani hani bütün her şeyi bitirmiş. Hani iyi bir insanlığı geçmiş. Her şeyi halletmiş adam. O kadar iyi ki her şeyi halletmiş. Adam o kadar üst seviye. Yani o kadar iyi bir halde adam. Ve yani sana onun mesajını veriyor. Bak diyor, ben ne kadar üstünüm, ne kadar ahlaklıyım. Ya da günümüzde mesela Andrew Tate konusu. Adamın söylediği çok doğru şeyler var mesela. Ama sırf Andrew Tate'i kabul edip savunmak şu anda toplumun çoğu kesiminde böyle ahlaksız, kötü olarak yargılanacağı için çoğu insan mesajı dinleme kapasitesine bile sahip olmuyor. Yani adam şeyi oynuyor. Ona oynuyor yine. Ben Andrew Tate'i savunmuyorum. Çünkü ben daha ahlaklıyım. Hani çoğu insan bu şekilde yaşıyor. Andrew Tate'i savunanlarda da adamın mesela eksik bir tarafını söylediğinde mesela diyorsun ki hani OnlyFans konusu günümüzde çok hani erkek neslinin pornografi mahveden bir konu ve bu adamın o sektöre girip para kazanması kötü bir durum. Mesela ben Jordan Peterson'da işte o videoyu paylaştım. Jordan Peterson adama bir şey de demiyor bu arada. Adama işte kendini iyi gösteren, ayakları yere sağlam birisi vesaire diye bahsediyor. Sadece adam pezevenk diyor. <laughs> Online pezevenklik yapıyor. Ben de buna saygı duymuyorum diyor. Bak hani söylediği kötü bir şey yok yani adama. Fakat bütün Andrew Tate fanları böyle şey oluyor. Bir kısmı, hepsi değil. Bir kısmı böyle çıldırıyor. Diyor ki işte Jordan Peterson betaymış da bilmem neymiş de. Bunlar da aynı kategoride. Diğer taraf nasıl ben kendi inandığı kategori içerisinde, çevresi içinde kendisine ahlaklıyım oyun oynuyorsa bu da aynı şekilde kendi oy, savunduğu ve bulunduğu toplum çerçevesi içerisinde ben ahlaklıyım oynuyor aslında. İkisi aynı şeyi yapıyor. Diğer bir nokta da merhamet konusu. Şimdi merhamet ve sevgi konusu direkt iyi diye mesela kategorize ediliyor, değil mi? Kötü tarafta da ne var? Şiddet, tolere edememe, düşük tolerasyon, kabul edememe ne bileyim işte.
Şimdi bunlar böyle hani şimdi düz çizgisel bir fikir olarak alındığı için insanların gözünde. İşte az önce anlattım, hani şiddet deyince insanın gözüne direkt kötü bir kavram geliyor. Şiddeti reddetmeliyiz. E, bana şiddet uygulayacak bir adama ben şiddet uygulamayayım mı? Bu kötü bir şey mi? Hayır, değil. O zaman şiddet sadece kötü değil. Öyle değil mi? Fakat işte insanlar bu ayrımı yapıyor. Mesela sevgi ve merhamet. Şu anda böyle yine bu hele spiritual ablalar aşırı bu konuda yarışıyorlar. İşte ben daha çok seviyorum. Ben daha merhametliyim. Ben hepinizi kabul ediyorum. Ben daha tolere ediyorum vesaire. Tolerasyon toplumun en yıkılmasını sağlayan şeylerden bir tanesi. Aşırı tolere. Yani sen belli şeylere, yani kötü olma potansiyeli, toplumu yıkma potansiyeli olan şeylere tolere etmeyeceksin. Örneğin benim kendi görüşüm LGBT konsepti direkt toplumda bence tolere edilmemesi gereken bir şey. Hani tabii ki toplumda bunlar olacak. Fakat sen bunu entegre etmeye çalışmak, çocukların gözünün önüne sokmak. Yani insanlar işte neyi savunduklarını fark etmiyor. Sen böyle bir şey, her bir ideolojiyi sen savunduğunda, onu desteklediğinde, enerjini yolladığında, bir şey yaptığında onun yol açacağı sorun veya iyi şeylerin e, sorumluluğunu sen de alıyorsun. İnsanlar sorumluluk almayı bilmiyor. Gidiyor mesela bu şeyi savunuyor. Şey, gökkuşağı bayrağını, değil mi? Sonrasında hani şu anda toplumda inanılmaz hani gayler arasındaki tecavüz oranları, pedofili oranları gayler arasında çok yüksek mesela. Çocukların önüne çıkıp transları dans ettiriyorlar. Bikini, göğüs, kafasını şey yapmış 12 yaşındaki çocukların önünde, 8-12. Bu çocuklara şu anda işte cinsiyet değiştirme ameliyatı yaptırtıyorlar. Hani neyi savunduğunuzu bilmiyorsunuz. İdeolojilerin ne kadar derine gidebileceğini fark etmiyorlar. Atıyorum mesela Facebook'ta bir tane post görüyor adam. Tamam mı? Klasik herkes önüne çıkmıştır. İşte şurada çit var. Duvar. Burada da işte futbol oynanıyor. Burada da işte bir tane eleman var. Kafası şuraya kadar uzamış. Altında da bir sürü kitap var. Burada bir tane adam var. Kafası orayı görmüyor. Altında az kitap var. Burada bir tane var. Altında bir tane kitap var. Hiç kafasını çıkartamamış. Şimdi bunu gösteriyor Facebook'ta. Üzerine de işte herkes işte halı saha maçını izlemeyi ister falan. O böyle bir şeyler yazıyor yani böyle ne kadar böyle safça ve iyi, güzel bir ideoloji gibi, değil mi? Böyle bir mesaj. Herkes bunu böyle çıkış seviniyor, paylaşıyorlar falan. Bu bildiğin aslında komünizmin temel taşını oluşturan sonuç eşitliği ideolojisinin size böyle basitleştirip verilmiş hali. Herkes halı saha maçını izleyemez abicim. Öyle bir dünya yok. Yani böyle bir şeyler var. Adam diyor ki hepimiz deniz kenarında köpeğimizle yaşayabilmeliyiz. E o zaman onu almak için çalışan adamın motivasyonu ne olacak? Burada da işte bu adam şunu görüyor. Alt tarafta çöp gibi yaşayan adamları, bir şey üretmeyen insanları biz yukarıya taşıyalım. Ve burada hani Tabii bir sürü adaletsiz diyebileceğimiz şeyler var. Ben ondan bahsetmiyorum. Fakat şunu görmüyor. Tepede bu kadar çalışıp, emek harcayıp toplumu ayağa kaldırmaya çalışan insanları bastırıp yok etmen gerektiğini fark etmiyor adam. Sadece bunu görüyor. Çünkü neden? Ya abi eşitliği isteyen insanlar kendileri o konuma gidemeyeceğini bilen insanlar eşitliği ister. Sen CEO'ysan niye ben hiçbir zaman bir CEO'nun çıkıp şey dediğini duymazsın: "Ya ben bizim çalışanlarla eşit olmak istiyorum ya. Ya çok istiyorum onu böyle. Çok üzülüyorum onlara." Hayır. Kim çalışan adam bunun şikayetini yapar. Ben CEO ile eşit oldum. Sen ne yaptın da CEO'nun level'ına geleceksin ki? Neyi hak ettin? Şimdi burada belli bir kısımda tabii network kısmı var tabii ki, torpil dediğimiz. Fakat o da şu an yani bunu kontrol edemezsin. Bu da gerçekliğin içinde bir kısım yani biz tribe, kendi alanımız, kendi tanıdığımız insanları öne çıkartan bir yapımız var. Sen de o konuma gelirsen sen de aynı şekilde o adamı torpil yapacaksın. Yani bu gerçekliği kabul et ya da yapma. Yani madem bu konuda çok ahlaklısın fakat çoğu bu torpil konusunu konuşanlar böyle ağlıyorlar torpil morpil, sonra kendileri bir şeye ihtiyacı olsun hemen birini arıyor. "Abi ya orada bir tanıdık var mı?" Yani ikiyüzlülük zaten. Hani bu adam hani gerçekten ahlaklı olup buraya çıkıp hani bunu ahlaksız olarak görüyorsa buraya çıktığında bunu yapmasın zaten. Sıkıntı değil. Fakat toplumun bir gerçekliği, bunu da kabul etmen gerekiyor. Burada torpil mevzusu örneğin. İşte buradaki şeyleri fark etmiyor insanlar. Her şeyi kabul edelim, merhamet edelim. Hepsini, hepsini içeri alalım. Fakat bunlar da mesela öyle bir noktaya geliyor ki yine şeyde yine ki kendi içlerinde o merhameti sözde alıyorlar. Her şeye tolere. Ama birisi çıkıp onlara böyle benim gibi "Lan sizin fikrinizde böyle bir sıkıntı var. Burada böyle bir eksik var" dediği anda çıldırıyor. Tolere edemiyor ne olduysa. Çok tolereliydi, merhametliydi ama sadece kendi fikrini kabul eden, tolere eden insanlara karşı tolereli. Burada da böyle bir sıkıntı çıkartıyorlar mesela. Çok merhametli, çok tolereli, tolereli. Fakat kardeşimizi biz bir fikrimizi söylediği anda çıldırıyor. Yani bu işte buradaki merhametin ki şeytanın oyunudur bu yani hani tolere dediğin oyun şey merhamet dediğin oyun bu şekilde çıkar. Bu tolerasyon iyi dediğimiz konsept böyle tek bir çizgiden oluşmuyor işte, sevgi ve merhameti en büyük olan en iyidir. Ya sen bir şeye böyle merhamet ettiğinde mesela şu an LGBT konseptinde bütün aile yapısı ülkenin her şeyini bozmuyor mu? Cinsel özgürlük dediğin kavram şu an tüm piyasayı mahvetmiyor mu? Yani bu bütün her şeyi bozmuş halde ve sen buna merhamet ettin. Buna tolere gösterdin. Şimdi sen iyi misin?